Selam yeni videoma hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün sizlerle yeni bir seriyle daha karşınızdayım. Bu herhangi bir oyun serisi falan değil. Nasıl yapılır serisi. Bu videomda size anlatacağım şey YouTube kanal kapak fotoğrafı nasıl yapılır. Öncelikle bize gerekli olan bir program var. Programın ismi Photoshop. Şurada şöyle gördüğünüz gibi açayım. Programın ismi Photoshop arkadaşlar. Bunu tam indir üzerine ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Şimdi bize gerekli olanlar arkadaşlar bu program. Bize gerekli olan arkadaşlar bu program. Bu arada odaya kardeşim girdi, bir çık. Bize gerekli olan program Photoshop. Daha demin de açtım, şimdi bir tane açtıysam. Sonra başka ne gerekiyor? Google'a giriyoruz ondan sonra. Buraya 2560 x 1440 YouTube Channel Art yazıyoruz. Görseller. Buradan istediğimiz arka plan resmini böyle seçip indirmiyoruz. Öncelikle buradan şuradaki resmi görüntüleye basıyoruz. Buradan sağ tıklıyoruz. Sonra resmi farklı kaydet diyoruz ve masa üstüne indiriyoruz. Tabii ben indirdiğim için şimdi bir daha indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben indirdim. Şu an bende var. Ondan sonra tekrar YouTube'a, Google'a giriyoruz. Geri geliyoruz. Mesela ne yapacağız biz? Mesela diyelim Minecraft videoları ile ilgili bir kapak fotoğrafı yapacağız. Minecraft skin PNG diyorum ben. Evet, görseller. Görseller. İşte buradan istediğimizi indirebiliriz. Mesela ne indirelim biz? Benim kanalımın fotoğrafında da olan bir şunu indirelim. Bunu arkadaşlar bu arada direktmen basınca indirmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Arkası nokta nokta olunca indiriyorsunuz. Aşağı zaten bir dolma süresi var. Hepsinde yok ama bazılarında var yani. Ondan sonra resmi farklı kaydet diyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Bu masa üstüne indiriyor. Bir tane daha indirelim isterseniz. Mesela ne indirelim? Mesela şunu indirelim. Sağ tık. Bu da gördüğünüz gibi nokta nokta oldu. Resmi farklı kaydet. Kaydet. Evet, şimdi internette işimiz bitti. Photoshop programına giriyoruz arkadaşlar. Sonra burada düzenleyiciye tıklıyoruz. Bir kere tıklamamız yetiyor. Ondan sonra sol tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar masa üstündeki veya bilgisayarınızdaki bütün fotoğraflar buraya geliyor. Tabii ben masa üstünü ayarladım. Buradan arka plan resmini buraya koyuyoruz. Sonra sol alttan nesneye tıklıyoruz. Mesela biz önce fotoğraf ekleyelim. O sol altta ya. Buradan şu mouse'la gösterdiğime tıklıyoruz. Buradan foto diyoruz. Sonra masa üstündeki fotoğraflarımızdan seçiyoruz. Mesela önce bunu koyalım. Bu böyle önümüze geliyor. Şuradan tamam diyoruz. Oradan şeffaflığını da ayarlayabiliriz. Bir dahakinde onu da ayarlayacağım. Mesela şöyle ayarlayabiliyoruz. Mesela ben gördüğünüz gibi şu an bunu böyle yaptım. Ondan sonra bir tane daha koyalım. Nesne, foto. Bu sefer de öbür fotoğrafı seçelim. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Tamam diyoruz. Bunu da şöyle şuraya alayım. Şöyle birazcık küçülteceğim. Tamam. Ondan sonra yeniden nesne arkadaşlar şu T harfine tıklıyoruz. Burada isimler var arkadaşlar. Siz burayı istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela ben ne yapacağım? Umut Oyunda. Ondan sonra buradan yazı şeyini seçebiliyorsunuz. Nedir onun adı? Yazı rengini seçebiliyorsunuz. Buradan nasıl yazılacağını seçebiliyorsunuz. Mesela böyle olsun. Sonra tamam diyorsunuz. Buradan şu şekilde istediğiniz boyutta büyütebilirsiniz. Mesela ben şimdi böyle yapacağım. Evet, şu an oldu arkadaşlar. Sonra bunu mesela kaydedeceğiz. Nasıl kaydedeceğiz? Sağ altta kaydet butonu var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Kaydet diyoruz. Masa üstüne kaydediyor. Artık bunu da kapatabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldi. Ve şu orijinalin içindeki resim de o ilk baştaki boş resim arkadaşlar. Onun için öyle yeni bir klasör oluşturuyor. İsterseniz ben bunu şimdi hemen kapak fotoğrafı olarak değiştireyim. Umut Oyunda diyoruz. Ben önceden yapmıştım arkadaşlar. Sonra buradan şunu seçelim. Kanal resmini düzenle. Bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin diyoruz. Nerede? Evet, burada. Bunu yükle bakalım. Yükleyin arkadaşlar. Yüklenebilir, yüklenmeyebilir. Ben de gördüğünüz gibi yüklendi arkadaşlar. Televizyonda böyle, cep telefonunda böyle, masa üstünde böyle gözüküyor arkadaşlar. Tam olarak ya olmuyor ama mesela siz buradan kırpmaya ayarla diyerek ayarlayabilirsiniz. Seç diyoruz ve gördüğünüz gibi oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle sayfayı da yenileyelim. Bu da benim normal resmim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarımdan daha hızlı olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bye.